Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi altıncı Mektup, üçüncü mebhasin altıncı meselesi. Menfi milliyette ve unsuriyet fikrinde ifrat edenlere deriz ki, evvela şu dünya yüzü, hususan şu memleketimiz, eski zamandan beri çok muhaceretlere ve tebeddülata maruz olmakla beraber, merkezi hükümet-i İslamiye bu vatanda teşkil olduktan sonra, akvam-ı saireden pervane gibi çokları içine atılıp tavattun etmişler. Menfi milliyetçilik, malum ırkçılığı esas tutan, olumsuz milliyetçilik manasında unsuriyet dediğimiz ırkçılık demek. Bu fikirde ifrat edenlere deriz ki diyor Hazreti Üstad, şu dünya yüzü, hele hele bizim şu memleketimiz Anadolu, eski zamandan beri çok muhaceretlere, yani çok göçlere ve tebeddülata maruz olmakla beraber ne kavimler geldi geçti. Merkezi hükümet-i İslamiye bu vatanda teşkil olduktan sonra, özellikle de Yavuz Sultan Selim'le birlikte bu memleket Hilafet-i İslamiye'nin merkezi olduktan sonra akvam-ı saire pervane gibi buraya üşüştüler çokları. Araplar geldi, Farslar geldi, dünyanın dört bir tarafından Müslüman olan insanların bugün bile değil memleketimize e, dünyanın dört bir bucağından gelen insanlar gibi o yıllarda hele hele bir de hususan düşünün, e, birçok kavimden insanlar buraya atılıp tavattun ettiler. Yani buraya yerleştiler. İşte bu halde levh-i mahfuz açılsa ancak hakiki unsurlar birbirinden tefrik edilebilir. Yani şimdi belki çok Türkçülük iddia eden, ne bileyim bu memlekette Kürtçülük iddia eden veya işte Arap dünyasında Arap milliyetçiliğini dava edilen insanlar belki o unsurdan bile değiller, o milletten bile değiller. Öyleyse hakiki unsuriyet fikrine hareketi ve hamiyeti bina etmek manasız ve hem pek çok zararlıdır.
Şimdi bizim vaktiyle bitirdiğimiz okul Edebiyat Fakültesi'nin pedagoji bölümüydü. Rahmetli Kadir Mısıroğlu abinin tavsiyesi üzerine ben İktisadi Bilimler Akademisi'nde okuyordum Eskişehir'de. Orayı bıraktım. Edebiyat Fakültesi'ne girdim. Tabii o bana <laughs> tarih bölümü tavsiye etmişti ama sıralamayı yapınca pedagoji en üstte olduğu için pedagojiyi bitirmiş olduk. O arada ben pedagojide okurken sosyolojiden, psikolojiden, antropolojiden, daha değişik bölümlerden sertifikalar aldım. Bizim dönemimizde sertifika vardı yetmişli yıllarda. yedi sekiz farklı sertifika, bir eğitim disiplini, yani bölüm, oralardan mezun olduk. Bizim antropoloji hocamız vardı bir tane, Nepan Hanım diye, Nepan Saran diye bir hanım. Onun bir notunu getirdim buraya. Şimdi size bir parça okuyacağım onun yazısından. Yani bu konuyu aydınlatmak için çok latif bir nükte bu. Antropoloji biliyorsunuz insanlık tarihi. Bir Amerikalı sabahları Yakın Doğu'da icat edilen ve Kuzey Amerika'da mükemmelleştirilen bir yatakta gözlerini açar. Amerikalı. İlk defa Hindistan'da ıslah edilen pamuktan yapılmış yorganını üstünden atar, yatağını düzeltir ve ilk defa Çin'de icat edilen ipek bir örtü örter. Derken Amerikan yerlilerinin icadı olan makosenlerini giyer, Avrupa-Amerika karışımı olan banyoya girer. Burada Hintlilerin bir buluşu olan pijamalarını çıkartır ve Galler tarafından icat edilen sabunla yıkanır. Sonra tıraş olur ki bu da eski Sümer ve Mısırlıların adetidir. Banyodan çıktığında Avrupa'nın icadı olan iskemlesine oturur, elbisesini alır. Asya steplerinde yaşayanların ilk defa giydiği pantolonunu giyer. Sonra Mısır'da keşfedilen deriden yapılmış ayakkabılarını ayağına geçirir. Kahvaltıya oturmadan evvel de yine Mısır'da icat edilen pencereden şöyle dışarı doğru bakar. Hava yağmurlu olduğu için muhtemelen deri ayakkabılarını çıkarır. Onun yerine Orta Amerikalıların icadı olan, Latin Amerika'nın bu sefer, lastikten yapılmış şosonlarını giyer ve Güneydoğu Asya'da icat edilmiş şemsiyesini alır yanına. Başına da eskiden Orta Asya steplerindekiler tarafından giyilen keçeden yapılmış şapkasını geçirir. Kahvaltıdan sonra sokağa çıkar, bir gazete alır ve Lidyalıların icadı olan parayı verir.
Lokantada Çin icadı bir tabaktan yemek yer, bıçağı çeliktir ki ilk defa Hindistan'da yapılmıştır. Çatal Orta Çağ İtalya'sının, kaşık ise eski Roma'nın mirasıdır. Kahvaltıda ilk defa Akdeniz kıyılarında yetiştirilen bir portakal suyunu içer, sonra Habeşistan kaynaklı kahvesini yudumlar. <laughs> Kahveye süt ve şeker koyar ki her ikisinin de kaynağı Yakın Doğu'dur. Derken Amerikan yerlilerinin icadı olan cigarasını yakar, okuduğu gazetede Çinliler tarafından icat edilen, e, Almanlar tarafından geliştirilen matbaada basılmıştır. Ve nihayet Allah'a Hint-Avrupa karışımı bir lisanla yüzde yüz Amerikalı olduğu için şükreder. Şimdi <laughs> bu adamın neresi yüzde yüz Amerikalıdır? Bu kadar medeniyetlerin iç içe girdiği, bu kadar toplulukların birbirine karıştığı bir Anadolu'yu bile düşünün. Anadolu ki bütün bugüne kadar bütün kavimlerin dikkatini çekmiş bir medeniyetler beşiği bir yer. Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı yetmiş yedi tane antik kentten bahsediyor kayıtlı. Henüz kayda alınmamış olan yüze yakın böyle bir kültür merkezi var Türkiye'de. Buraya not aldım bir kısmını. Bergama, Asos, Truva, Kültepe, Alacahöyük, Çatalhöyük, Sardeis, Milet, Dara, Perge, Side, Hierapolis, Ani, Anavarza, e şimdi son dönemde de ortaya çıkartılan Göbekli Tepe gibi. E şimdi buraya gelen bu kadar milletler, Hititler, Lidyalılar, Urartular, ne bileyim İyonyalılar. E bunlar nereye gitti bu kadar millet? Bu, bu, bu toprakta yetişen insanlar. Hani biz bin yetmiş birde buraya girdiğimizde Bizanslılar vardı burada. Tamam, biz onların hepsini buradan tehcir etmedik. Hepsini de katletmedik. Sonuçta Lidyalılar da burada kalmıştı, İyonyalılar da kalmıştı, Urartular da kalmıştı, ne bileyim Romalılar, Persler derken bu kadar millet birbirine girmiş unsurlar. Bakın Hazreti Üstad diyor ki bunların ancak levh-i mahfuz açılsa kimin hangi milletten olduğu ortaya çıkar. Biz antropolojide okurken bölüm başkanı diyordu ki Türkiye'deki bir insanın safkan Türk olma ihtimali yüzde iki buçuk. E şimdi sen gel buradan Türk milliyetçiliği yap, Kürt milliyetçiliği yap, ne bileyim işte şu bu milliyetçiliği yap. Kaldı ki hangi ırktan olduğun konusu senin kendi iradenle belirlediğin bir konu bile değil. Yani bu insan için tabii ki milliyeti insanın kendisine sahip çıkması lazım gelen bir değerdir ama milliyetçilik yapıp ırkçılık, kafatasçılık manasındaki bir konu için insanın kendi elinde olmayan bir faziletle övünmesi kadar saçma sapan bir şey olmaz.
Ne diyor bakın Hazreti Üstad? Eski zamandan beri çok milletler buralara geldiler, yerleştiler. E bunların hepsi burada ne oldular? Asimile oldular. Yani nesiller birbirine karıştı. Ancak levh-i mahfuz açılsa bir kişinin hangi milletten olduğu, milliyetten olduğu ortaya yüzde yüz doğrulukta çıkabilir. Tabii ki bir insanın kendini nasıl hissettiği önemlidir. Bu konuyu ben burada tartışma konusu yapmak istemiyorum ama bunu kalkıp da bir ırkçılık boyutuna getirirse, hani değerlerine sahip çıkmak başka bir şey, bulunduğu topraklara, onlarla birlikte hareket etmek başka bir şey, bunu bir kafatasçılık boyutuna getirmek çok daha yanlış bir tavır. Onun içindir ki menfi milliyetçilerin, yani bu olumsuz tavır takınan, ırkçılık gösteren insanların ve unsuriyetperverlerin reislerinden ve dine karşı pek çok lakayt birisi mecbur olmuş demiş. Dil, din bir ise millet birdir. Eyvallah, buna bir itirazımız yok. Yani dili bir, dini bir, biz bunu millet kabul ediyoruz. Bu böyledir. Madem öyledir, hakiki unsuriyete değil. Çünkü sen onu bilmiyorsun hangi bir unsuriyetten olduğunu. Öyleyse hakiki unsuriyete değil, belki bakın Hazreti Üstad şimdi üç tane referans verecek ki harikulade bir tespittir. Sosyolojik bir tespittir. Belki dil, din, vatan münasebetlerine bakılacak. Demek ki biz neye dikkat edeceğiz? Üç temel referans var. Dili bir, dini bir, vatanı bir. Eyvallah. Bu bir millettir. Ama şimdi sen kalkıp hani dilinin ne olduğunu biliyorsun. Dilinin ne olduğunu da biliyorsun. Hangi vatanda yaşadığını da biliyorsun. Ama hangi ırktan olduğunu yüzde yüz senin bilme şansın yok. Onun üzerine bir hakikati bina etmek doğru değildir. Çünkü ona dair senin elinde senet yok. Bizim e, nüfus kayıtları şurada çok çok eskiye doğru gitmiyor. yüz yüz elli senelik geçmişi var. Ancak çok köklü sülalelerin, ailelerin, Seyitler nesli gibi bir kısım böyle meşhur sülalelere mensup olanların e, malum şecere tabir ettiğimiz bir arka planda kayıtlarını gösteren e, bir kısım siciller var. Ama bunun dışında olanların özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarından o karmaşa içinde e, kaç tane sıkıntılar yaşanmış peş peşe, üst üste. E şimdi bu tablo içinde kalkıp milliyetçiliği iddia etmek, yani ırk temelli bir kavramda ısrar etmek doğru değildir. Demek ki neye dikkat edilecek? Bakın ne diyor? O e, dine karşı lakayt olan o reislerden birisi bile mecbur kalarak bunu gördüğü için o da bunu görüyor. Ne diyor? İşte efendim demiş, dil ve din bir ise millet birdir. Tamam. Hazreti Üstad ne diyor buna mukabil? Demek ki madem öyledir, unsuriyete değil, belki din, dil ve vatan münasebetine bakılacak. Eğer üçü bir ise, Adamın dili de, dini de, vatanı da bir ise zaten kuvvetli bir millet. Eğer biri noksan olursa tekrar milliyet dairesine dahildir. Zayıf da olsa mesela milliyeti farklı olabilir. Sonuçta bugün bu memlekette kaç tane milletten insan var? Ama bakın biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti dediğimiz zaman bir birlikten, beraberlikten bahsediyoruz. Hani tek vatan, tek dil, tek bayrak derken anlatılmak istenen hakikat de işte buydu. Bu birinci husus. <clears throat> İlginç bir konu. <clears throat> İkincisi, saniyen, İslamiyet'in mukaddes milliyeti bu vatan evladının hayat-ı içtimaiyesine kazandırdığı yüzer faydeden iki faydayı misal olarak beyan edeceğiz. Şimdi biz ırk temelli milliyetçiliğe karşı çıkarken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam el-İslamiyetü cebbetil asabiyetil cahiliye derken, yani cahiliye döneminin o menfi milliyetçiliğini İslamiyet ayak altına almıştır derken kastettiği bu sistemin karşısına neyi koyuyoruz biz? İslam milliyetçiliğini koyuyoruz. İslam milliyetçiliğinin temelinde ne var? İnnemel müminune ihvetün. Bütün Müslümanlar kardeştir. Bakın bu kardeşliği tesis eden Allah, Yüce Allah bize kitabında böyle buyuruyor. İnananların hepsinin birbirine kardeş olduğunu söylüyor. Öyleyse bu mukaddes İslam milliyetinin bu vatan evladının hayat içtimaiyesine kazandırdığı yüzlerce faydanın içinde iki faydayı sadece şimdi burada örnek olarak zikredecek Üstad Hazretleri. Birincisi, şu devlet-i İslamiye otuz milyon iken şu anda ne kadar oldu? seksen küsür milyona geldik değil mi? otuz milyon civarında iken bütün Avrupa'nın büyük devletlerine karşı hayatını ve mevcudiyetini muhafaza ettiren onu düşünün, bütün Avrupa ülkeleri Haçlı seferleriyle değil mi? Yıllar boyunca, asırlar boyunca bizi sindirmeye çalıştılar İslam ülkelerine. Yani Almanya'sı, İtalya'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, ne bileyim Danimarka'sı ki o zaman onlar öyle devlet bile değillerdi. Hep birlikte Papa'nın riyasetinde toplanarak bir araya gelmiş bir millet, karşımıza bir unsur var. Böyle bir tavır söz konusu. Şimdi bunlar bu vaziyetteyken bütün Avrupa devletlerine karşı hem de onların o büyük devletlerine karşı hayatını ve mevcudiyetini muhafaza ettiren şu devletin ordusundaki nuru Kur'an'dan gelen şu fikirdir ki ben ölsem şehidim, öldürsem gaziyim.
Kemali şevk ile ve aşk ile ölümün yüzüne gülerek istikbal etmiş. Ölümü bir mükafat olarak görmüş. Neyle görmüş bunu? Bakın, İslamiyet fikrinin, İslamiyet milliyetçiliğinin kendisine verdiği bakış açısıyla görmüş. E şimdi bizim Kurtuluş Savaşı'nda Çanakkale'de kimlerin şehit olduğunu biliyoruz değil mi? Yani bugün İdlib'den, Suriye'nin birçok ilinden, Halep'ten, Şam'dan, ne bileyim Irak'tan, hatta bırakın onu ta Hindistan'dan, Pakistan'dan gelip Çanakkale'de bizimle beraber şehit olan kardeşlerimiz var. E biz bugün Kürtçülük ve Türkçülük diye iki kardeş unsuru birbirine düşürmeye çalışan çevreler görmüyorlar mı ki Çanakkale'de olsun, Birinci Cihan Harbi'nde olsun o Kurtuluş Savaşı'nda cephede kardeş kardeş sırt sırta vuruşan bu insanların birlikte can verdiklerini aynı medeniyet değerleri istikametinde. Dolayısıyla biz ne gibi baktık bu olaylara? Ölürsek şehidiz, kalırsak gaziyiz gözüyle bakarak bir değerlendirme yapıldı bugüne kadar. Daima Avrupa'yı titretmişiz. Ama bakın ne zaman birbirimize düşmüşüz. Bu sefer onlar bizim başımıza çöreklenmişler. Geçenlerde bir hadis-i şerifi bir toplantıda bahsettim. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam diyor ki aç insanların böyle sofraya birbirlerini davet ederek üşüştükleri gibi sizin de başınıza üşüşmeleri yakındır. Sahabe-i güzine söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sahabe-i kiram üzülüyorlar tabii, soruyorlar, diyorlar ki ya Resulallah biz o gün sayıca az mı olacağız? Hayır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, siz tam tersine sayıca daha çok olacaksınız. Ama dağınık selin üstündeki çerçöp gibi olacaksınız. Allah düşmanlarınızın kalbinden sizin korkunuzu alacak ve sizin kalbinize bir vehin atacak. Sahabe-i güzin soruyorlar, diyorlar ki ya Resulallah vehin nedir? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam diyor ki dünya sevgisi ve ölüm korkusu. Yani bugün bakıyoruz maalesef İslam dünyası gerçekten o selin üstündeki çerçöp gibi darmadağınık o vaziyetiyle dünyayı kendilerini kaptırmışlar. Ölümden korkan bir tablo içinde bakın hangi sefaleti yaşıyor bugün İslam coğrafyası. Halbuki Avrupa'yı titreten o insanların sayısı Osmanlı İmparatorluğu olarak söylüyoruz bunu. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü sınırlar içinde yaşayan insanlar olarak değil, otuz kırk milyon civarında bir nüfus potansiyeliydi. Ama bütün Avrupa'yı dize getirmişti. Ne ile? İşte o İslam kardeşliğiyle. O birbirine omuz omuza, sırt sırta veren Hani hadis-i şerifte ifade edildiği gibi kebünyanil mersus, bir binanın taşları gibi omuz omuza veren o insanlar. Acaba dünyada basit fikirli, safi kalpli olan neferatın ruhunda şu ulvi fedakarlığa sebebiyet verecek hangi şey gösterilebilir? Bir vatan evladı Anadolu'nun bir bağrından çıkacak, gelecek, o cephede ruhunu feda edecek boyutta kahramanlığı gösterecek. Siz bunu hangi sistemle verebilirsiniz? Hangi medeniyetle o çocuğa bu ruhu telkin edebilirsiniz? Hangi hamiyet onun, onun yerine ikame edilebilir? Ve hayatını, bütün dünyasını severek ona feda ettirebilir? Yani bizim buradaki nazara verilen konu nedir hakikat? İslam milliyetçiliğidir. Rabbim o medeniyet anlayışını tekrar bizim gençliğimize de ihsan buyursun inşallah. İkincisi, birincisi bu. İkincisi, Avrupa'nın ejderhaları, büyük devletleri her ne vakit şu devlet-i İslamiye'ye bir tokat vurmuşlarsa, üç yüz elli milyon İslam'ı ağlatmış ve inletmiş. Ne zaman bizim üstümüze saldırmışlarsa, bütün İslam coğrafyası bu konuda ne yaptı? Bir hassasiyet gösterdi ve üzüntü gösterdi. on beş Temmuz'da birçok İslam memleketinde bizimle beraber sabaha kadar insanların sokağa dökülüp seccadelere kapandığı gibi. Halbuki ne menfaatleri var onların? İşte bu İslam milliyetçiliği, İslam kardeşliği dediğimiz tablo bu. Yani yıllar önce ben bir, bir üç sene kadar önce tahmin ediyorum Hindistan, Pakistan, pardon, Sri Lanka'da bir konsey toplantısına katıldım. Bizi başkentte gezdirirlerken özellikle bir caddeye götürdüler. Caddenin adı ikinci Abdülhamit Han Caddesi'ydi. Şaşırdım, dedim ki e, neden dedim caddenin adını böyle koydunuz, burada konmuş bu, bu isim. Dediler ki Sri Lanka'da Sultan işitmiş ki Abdülhamit Han, buradaki Müslümanlar hacca gidemiyorlar. Değişik yol tehditleri yüzünden ve maddi imkansızlıklar yüzünden. İki tane büyük gemi göndermiş Sri Lanka'ya. Oradaki Müslümanları alsın, hac ibadetlerini yaptırıp geri getirsin. Bütün halk dediler. Söylediğimiz konu yüz elli yıllık bir olay değil mi? Bütün halk limana dökülmüş. Halifenin gemisini selamlamak için ve dokunmak için. Dokunmak için.
Yani Pakistan'daki insanların, Hindistan'daki Müslümanların, Afganistan, Bangladeş'teki ehli imanın Cihan Harbi'nde kadınların kollarındaki bilezikleri, parmaklarındaki yüzükleri çıkararak bize destek verdiklerini biliyoruz. Yani bu nedir bunu yaptıran kuvvet? Bu ruh nereden geliyor? İşte bu İslam kardeşliğinden geliyor. Ama Avrupa ne zaman ki İslam ülkelerine yönelik, bu memlekete, Hilafet-i İslamiye'ye yönelik bir taarruza bulunmuşsa, bütün yeryüzündeki Müslümanlar bundan e, ağladılar ve inlediler diyor bakın. O müstemlekat sahipleri, yani sömürgelerin sahipleri, onları inletmemek ve sızlatmamak için elini çekmiş. E bu arada Avrupa'nın özellikle son iki yüz iki yüz elli yıldır İslam coğrafyasının birçok yerini, yani koskoca Hindistan, Pakistan, Afganistan, Bangladeş ki şu anda orada bakın bir buçuk milyar, iki milyara yakın insan yaşıyor. E bir taraftan Endonezya, Malezya, bu e, Asya Pasifik coğrafyası. E şimdi orada da İngilizlerin hakimiyeti var. Tabi oradaki Müslümanlar Hilafet-i İslamiye'nin merkezindeki bu taarruzları duyunca orada bir rahatsızlık gösteriyorlar. Oradaki iktidarlarını kaybetmek korkusundan onlar Osmanlı ile olan ilişkilerini biraz da bu çerçevede kendileri düzeltmek zorunda kaldılar. Ellerini kaldırırken indirmiş. Şu hiçbir cihette istiskar edilmeyecek manevi ve daimi bir kuvveti zahır yerine. E şimdi bu nasıl bir kuvvettir bir tasavvur edelim. Yani İslam coğrafyası olarak dünyanın dört bir tarafından Müslümanların böyle yek vücut olarak gösterdikleri bu hassasiyet ve arkadaki bu destek manevi kuvvet yerine hangi kuvvet ikame edilebilir? Gösterilsin. Evet, o azim manevi kuvvet-ü zahrı, yani ne diyelim ona, kamuoyu desteğini menfi milliyet ile ve istinakârâne hamiyet ile gücendirmemeli. Şimdi sen kalkar bütün İslam dünyası sana bu konuda kardeşlik gösterirken e sen milliyetçilik yapar, ırkçılıkla Türk milliyetçiliğini veya filanca milliyetçiliği ön plana çıkartmaya çalışırsan, vaktiyle Emevilerin yaptığı gibi İslam coğrafyasını ne yapar? Gücendirir. Cenab-ı Hak bu kardeşliği tesis etmeyi tekrar tekrar bizlere nasip etsin inşallah. Yedinci mesele, menfi milliyette fazla hamiyetperverlik gösterenlere deriz ki, çok ileri giden bu milliyetçi, kafatasçı insanlara deriz ki, eğer şu milleti ciddi severseniz, onlara şefkat ederseniz, öyle bir hamiyet taşıyınız ki, onların ekserisine şefkat sayılsın.
Yani öyle bir iyilik yapın ki hepsi bu sizin gösterdiğiniz iyilikten istifade ediyor olsun. Yoksa ekserisine, merhametsizcesine bir tarzda şefkate muhtaç olmayan bir kalilin muvakkat gafletkârâne hayat-ı içtimaiyelerine hizmet etse hamiyet değildir. Bu hamiyet değildir. Şimdi siz kalkar bu memlekette, şimdi bugün itibariyle bakalım, seksen küsür milyon insanın yaşadığı bir coğrafyada üç beş milyonun menfaatine olabilecek bir konunun adına hamiyet derseniz bunun adına hamiyet denmez. Açıklayacak şimdi. Çünkü menfi unsuriyet fikriyle yapılacak hamiyetkarlığın milletin sekizden ikisine muvakkat bir faydası dokunabilir. Tamam, sen kalktın bir kafatasçılık yapıyorsun. Hadi eyvallah. Bu sekizde ikiye, yani yaklaşık yüzde on gibi, on beş gibi bir rakama tekabül eder. Bunlara bir faydası olabilir. Layık olmadıkları o hamiyetin şefkatine mazhar olurlar. Ama o sekizden altısı ya ihtiyardır, bir, ya hastadır, iki, ya musibetzededir, bakın farklı kategoriler var, üç, ya çocuktur, dört, veya çok zayıftır, beş, ya pek ciddi olarak ahireti düşünür, müttakilerdir, altı. Bunlar hayat-ı dünyeviyeden ziyade müteveccih oldukları hayat-ı berzahiyeye ve uhreviyeye karşı bir nur, bir teselli, bir şefkat isterler. E bir taraftan ahiretini düşünen o müttaki insanlar, aslında yaşlı insanlar veya çocuklar, hanımlar, yaşlılar, değişik insanlar. E bunlar senin o baktığın sarhoş gençler gibi, senin onları galeyana getirdiğin bir kısım unsurlar, bölümler gibi değil ki onlar. Onlar ne beklerler? Müteveccih oldukları o kabir hayatına ve ahiret hayatına karşı bir nur, bir teselli, bir şefkat isterler. Ve hamiyetkar mübarek ellere muhtaçtırlar. Bunların ışıklarını söndürmeye ve tesellilerini kırmaya hangi hamiyet müsaade eder? Heyhat, nerede millete şefkat, nerede millet yolunda fedakarlık? Rahmet-i ilahiyeden ümit kesilmez. Çünkü Cenab-ı Hak bin seneden beri Kur'an'ın hizmetinde istihdam ettiği ve ona bayraktar tayin ettiği bu vatandaşların muhteşem ordusunu ve muazzam cemaatini muvakkat arızalarla inşallah perişan etmez, yine onuru ışıklandırır ve vazifesini idame ettirir.
Mükemmel bir dua değil mi? Yürekten amin diyoruz buna. Binlerle amin diyoruz. Rahmet-i ilahiyeden ümit kesilmez. Cenab-ı Hak bin sene Kur'an-ı Azimüşşan'a hizmet etmiş, bayraktarlık yapmış. Bu yolda Allah'ın istihdam ettiği şu milletin çocuklarına, vatandaşlarına ve onların muhteşem ordusuna ve muazzam cemaatine tekrar o eski parlak günlerini muvakkat arızalarla inşallah perişan etmez, o nuru tekrar ışıklandırır, vazifesini idame ettirir. Rahmet-i ilahiyeden bunu inşallah intizar ediyoruz. Cenab-ı Hak bize çok pahalıya satmasın. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.